Tekrar merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an videomuz ikinci video. Çantamızın ikinci videosundayız. İlk videomuzda bu kadarlık kısmını örmüştük. Şimdi kalan kısımlarını devam ettireceğiz. İlk videoyu bulamayacak olanlar için ben açıklama kısmına videonun linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayıp ilk videomu ve ondan önceki taban videomu da izleyebileceksiniz. Hem taban videosunu hem de ilk videoyu açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdi motifimizin iki, üç, dört, beş sırasını yaptık. Sonuncu sırası altıncı sırayı yapacağız. O altıncı sırayı yaptıktan sonra tekrar bu ilk yaptığımız sıradan aynı şekilde başlayıp bir sıra, yani şöyle bir komple motif daha öreceğiz. Şimdi altıncı sıramızı tamamlayalım. altıncı sıramızı nasıl yapacağız? Şimdi altıncı sırada beş tane siyahla başlayacağız. Şöyle bir, iki, üç, dört. Şimdi beşincide renk geçişi olacağı için ipimi de düzelteyim, şöyle çok dolandı. Evet. dört tane yaptım. Beşinciye battım, ilmek çıkardım. Siyah ipi bırakıp beyaz iple ilmekleri çıkarıyorum. Şimdi bir tane beyaz, daha sonra siyah olacağı için beyazları siyahla çıkarıyorum. Siyah ipimle batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Bir tane siyah yapacağım çünkü. Şimdi beyaz ipimle ilmekleri çıkarıyorum. Daha sonra beyazla batıyorum, ilmek çıkarıyorum. Siyah ipe döneceğim için siyah iple ilmekleri çıkarıyorum. Yani beş tane siyah, bir beyaz, bir siyah, bir beyaz yaptım. Şimdi yine beş tane siyah yapacağım. Bu sıra bu şekilde ilerleyecek. beş siyah, bir beyaz, bir siyah, bir beyaz, tekrar beş siyah şeklinde bu sırayı tamamlayacağız arkadaşlar. Ve sonra dediğim gibi iki motif üst üste iki motif olacak. O yüzden sıfırdan başlayıp, yani ilk yaptığım yerden başlayıp aynı sıralamayla altı sıra daha öreceğim. dört, beşinciyi de yapayım. Şimdi bu sırayı bu şekilde bitirelim. Sonra Sonra arkadaşlar ben şöyle yazdım. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Sonra tekrar birinci sıra diye başlayacağım. Bakın burası şu birinci sırada yazdığım yer ilk başladığım yer. İkinci sıra, üçüncü sıra, dördüncü sıra, beşinci sıra, altıncı sıra hepsini yazdım. Ekran görüntüsü alıp böyle bakıp takip edebilirsiniz. Siz de bir yere not edip takip edebilirsiniz. Şimdi aynı sıralamayla altı sıra daha öreceğim. Bu altıncı sırayı bitireceğim. Burada birinci sıradan başlayıp altı sıra daha öreceğim. Bu şekildeki sıralamaları takip edeceğim. Bakın yazdım. Bir siyah, bir beyaz, bir siyah, beş beyaz. Bunu tekrar ede ede sırayı bitireceğim. Sonrakini yazdım. Bunu tekrar ede ede sırayı bitireceğim. Sonrakini yazdım. Tekrar ede ede sırayı bitireceğim. Sadece dikkat etmeniz gereken nokta şu arkadaşlar. Bakın şurada iki tane dört siyah yazdığım yer var. Burada da bir tane beyaz yazdığım yer var. Bizim ana temamız, yani motifin kurulmasındaki ana rakamlar şu. Bir siyah, bir beyaz, bir siyah, beş beyaz. Bizim motifimizi oluşturan bir, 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 beş. Ancak burada bakın kaydırma yapıyorduk ya sıralarda. O yüzden bir beyazı başa alıyorum. Sonra bir siyah, bir beyaz, bir siyah yapıyorum. Yani ben buraya beş beyaz yazdım ya. beş beyazdan sonra şu sıralamayı takip edeceksiniz. Şunu. beş beyaz bitti. İkinci sıra mesela. İkinci sıraya başladınız. Bir beyaz, bir siyah, bir beyaz, bir siyah, beş beyaz yaptınız. Sonra tekrar bir beyaz yapmayacaksınız. Bir siyah, bir beyaz, bir siyah, beş beyaz. Şunu tekrar edeceksiniz sürekli. Onu da çizeyim hatta. Yazarak olursa daha iyi olacaktır. Ekran görüntüsü alın dediğim gibi. Bakın parantez içerisine aldığım kısmı tekrar ederek sırayı bitireceksiniz. Başlıyorken bunu mutlaka yapıyorsunuz bunları. Ama sonra şunu yaptıktan sonra tekrarlarda parantez içindekileri. Sonra dört siyah, bir beyaz, bir siyah, bir beyaz, beş siyah yaptık. Devamı yine şurası. Şurayı tekrar ederek devam edeceğiz. Sonrakinde komple zaten beş siyah, bir beyaz, bir siyah, bir beyaz, beş siyah, bir beyaz, bir siyah, bir beyaz. Hep aynı. Bakın. Tekrar. Burada da şu kısım. Burada da Bu kısım. Şu başta olanları sıra başlıyorken yaptıklarımız sadece ilmekleri kaydırmak için yaptığımız işlem. Bunları mutlaka yapıyoruz tabii ki. Ama bunu yaptık, bunu yaptık. Nasıl devam edeceğim? Bir daha beyaz mı yapacağım? Hayır. Parantez içindekine devam et. Bunu yaptık, bunu yaptık. Devamı parantez içindeki de tekrar ede ede devam. Hep bakın yazdım. Şu şekilde ekran görüntüsü alın. Tekrarlar hep parantez içindekileri tekrar ederek sırayı bitireceğiz. Sonra renk değişiklikleri yapacağız ve çantayı istediğimiz yüksekliğe gelene kadar öreceğiz. O kısımları zaten tekrar göstereceğim. Ben de şimdi bu sıralamayı yapayım. Sonrasında birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın ben ikinci motifi de ördüm. Evet, şöyle görünüyor sanırım. Şimdi böyle iki motif yeterli. Artık renk geçişleri yaparak e, istediğim yüksekliğe gelene kadar öreceğim. Videonun ilk videonun başına göstermiş olduğum gibi işte sarılar, griler, araya renkler katacağım ve düz bir şekilde artık motif yok. Dümdüz bütün ilmekleri sık iğne olarak öreceğim. E, dilerseniz üstüne motifle devam edebilirsiniz. Dilerseniz sadece siyahla devam edebilirsiniz ya da beyazla devam edebilirsiniz ya da kırmızıyla devam edebilirsiniz. Yani siz kendi zevkinize göre hareket edebilirsiniz. Ben araları dediğim gibi sarılar, griler, kırmızılar, renk geçişleri yapacağım. Zaten son halini kaç sıra ördüğümde size göstereceğim. E, renk geçişini de aynı bunlarla yaptığım gibi hep e, ilmekleri burada değiştirmiştik ya, bu şekilde yapacağım. Şimdi bakın burası benim birleştirme noktam, şu kısım. Buradan başlayacağım, öreceğim. Hatta şimdi hemen sarıyı dahil edeyim. Şimdi sarı ipimle başlayayım. Evet, sarı rengi dahil ettim. Bir zincir çekiyorum ve artık sarı renk ipimle devam ediyorum. Dediğim gibi bütün sık iğnelere batarak ilerliyorum. Arttırma yok, azaltma yok, artık motif yok. Böyle düz bir şekilde ilerleyeceğim. Ben şimdi öreyim. Kaç sıra ördüm, yüksekliği ne oldu, bu çantaya nasıl bir askı yapacağız? Kalan kısmına beraber devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çantamı ördüm. Hatta saplarını da ördüm ve dikiyorum şu anda. Şimdi çantamı Ebatlarını kaç sıra ördüğümü size şöyle göstereyim. Önce şöyle yüksekliğine kadar birlikte ona bakalım. Bakın tam bu şu kısımdan ölçüyorum. Çizgi görüntüsü olan kısımdan. Çantamın yüksekliği yirmi dokuz santim. Genişliğine bakalım. Evet, genişliği de otuz yedi santim. Askı boyunu ölçeyim sizler için. Hem omuza takılsın hem de elde tutulsun istiyorum. O yüzden askı boylarını biraz uzun tuttum arkadaşlar. Şöyle askı boyu da elli beş santim. Şimdi bu askının tarifini, e, yani çantanın sapının tarifini tekrar vermeyeceğim. Çünkü bu tarif var kanalımda. E, videonun açıklama kısmına bu sapın olduğu videonun linkini de ekleyeceğim. Daha önce kanalımda ben bu askı tarifini vermiştim ve birçok çantamda yapıyorum zaten. Kanalımı düzenli takip eden arkadaşlarım biliyorlar mutlaka. Ama e, daha önce bundan örmemiş arkadaşlarım için e, şu an bu izlediğiniz videonun açıklama kısmına e, bu tarifin linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayıp örebilirsiniz. E, bu verdiğim ölçüler için kaç sıra örmüşüm onu sayalım birlikte. Bakın motifli kısım hariç, motifi zaten birlikte yaptık şu kısmı sizinle tamamen. Onun üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki sıra ördüm. Tam otuz iki sıra. Şimdi ben renkleri bu şekilde yaptım. Siz dilerseniz siyah beyaz olarak devam edebilirsiniz. Dilerseniz motifle devam edebilirsiniz. Dilerseniz böyle devam edip sadece bu kısmı siyah örebilirsiniz. Ya da siyah beyaz yapabilirsiniz. Ya da kırmızılar ekleyebilirsiniz. Aklınıza ne geliyorsa. Bu dediğim gibi e, bir takipçimin isteği üzerine ördüğüm çanta. Bana orijinalinde attığı resmin birebir aynısını yaptım. Renkleri de birebir aynı olsun istedim. E, bu şekilde ördüm. Astarlanacak. Askıları örüldü. Askıları dikilecek. Bakın şu kısımlardan bu askıyı dilerseniz şöyle dıştan da dikebiliyorsunuz. Dilerseniz benim yaptığım gibi içten de dikebiliyorsunuz. Nasıl hoşunuza gidiyorsa ben ee, şu şekilde tutuyorum ve içten dikiyorum. Bu askımı da diktikten sonra bir tek astarı kalacak. Dilerseniz şu kısmına çıt çıt ekleyebilirsiniz. Dilerseniz plaj çantası olarak kullanacaksa açık tamamen kalabilir. Yani nasıl hoşunuza gidiyorsa. Böyle bir çantayı kaç gram ip gitti? E, mutlaka e, soracağımız bizi asıl ilgilendiren kısımlardan bir tanesi. Bu çanta için toplam olarak üç yüz gram ile dört yüz gram arası ip almanız gerekiyor arkadaşlar.
Beyaz benim verdiğim renklerde yapacaksanız yüz yüz elli gram siyah ip alırsınız. Beyaz gramdan çok az. Yani elli gram bile gitmiyor şu beyaza. Ee, şu kısımlardan da ellişer gram alabilirsiniz ama toplamda gidecek ipiniz üç yüz ile dört yüz gram arası. Normalde üç yüz gram gidiyor ama herkesin el ayarı değişiyor arkadaşlar. Kimisi sıkı örüyor, kimisi gevşek örüyor. O yüzden benim ördüğüm çantayla sizin ördüğünüz çantanın mutlaka farkı oluyor. El ayarı farkı oluyor. Ben fazla fazla söylüyorum ki yani alacakken fazla alın. Eksik kalmasın da fazla kalsın. İp her zaman kullanılır zaten. O yüzden üç yüz ile dört yüz gram arası ip aldığınızda böyle bir çantayı bu ölçülerde, benim verdiğim ölçülerdeki bir çantayı örebilirsiniz arkadaşlar. Bu bayağı büyük bir çanta. Zaten ölçülerini gösterdim size. Bayağı bayağı büyük oluyor. Ee, çok kullanışlı olur. Hem günlük olarak kullanılabilir, hem plaj çantası olarak kullanılabilir. Çok da şık bir çanta. Kaz ayağı motifi de gayet güzel durdu bu çantada. Ee, farklı motifler de yapabilirsiniz. Ben farklı farklı çalışmalar da yapacağım zaten. Yani bu motif çalışmalarını da ekstra şeyler de yapacağım. Kaz ayağından, bu motiften başka çantalar da öreceğim. Bakın şu şekilde. Önce böyle büyük büyük dikiyorum. Sabitliyorum. Sonra bakıyorum orantılamam iyi ise bir katta böyle kenarlarından kenarlarından düzenli bir şekilde dikiyorum. Ama siz, e, ben sadece şu anda göstermek için dikiyorum. Astar dikecekseniz içine astarladıktan sonra dikebilirsiniz. Eğer böyle içten dikmeyeceksiniz. İçten dikeceksiniz zaten astarlamadan önce dikmeniz lazım. Ama az önce gösterdiğim gibi dıştan dikeceksiniz. İlk önce astarını sonra saplarını dikmeniz gerekecek. Bakın çantamız bu şekilde duracak. Çok kullanışlı bir çanta oluyor arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Bakın şu görünen kısım zaten bağlantı noktaları. O kadar da şey durmadı yani. Ee, umarım sizler için anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Olur da aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazın lütfen. Ben yorumlarınıza mutlaka geri dönüş sağlıyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. E, çantalarımın, e, yapmış olduğum örgü tariflerinin devamı gelsin istiyorsanız abone olmanız ve videolarımı beğenmeniz gerekiyor. Sizlerin Destekleri doğrultusunda ilerliyorum çünkü. E, o yüzden abone olmayı e, ve videolarımı beğenip yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Instagram sayfam da ayshahobi. Aynı şekilde Instagram sayfamdan beni takip edebilir. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Her anlamda e, sorularınızı cevaplıyorum. Dediğim gibi aklınıza takılan bir şey olursa yorumlara yazın lütfen. E, sonraki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.